Merhaba sevgili izleyiciler. Urfa'da geçen hafta başlattığımız lezzet durakları yolculuğuna bu haftada devam ediyoruz. Biliyorum ki yine de bitiremeyeceğiz. Program süresince buraya birkaç kez uğrayacağımızı sanıyorum. Tatlısıyla, acısıyla Türkiye'nin en lezzetli mutfaklarından birine sahip olan Urfa'da bir yemek serüvenine katılmanızı hararetle öneririm. Bu kutsal kentin kutsal tatlarının sizi hem şaşırtacağından hem de mutlu edeceğinden emin olabilirsiniz. Lezzet Durakları yolculuğumuz Balıklıgöl'den başlıyor. Eğer Urfa'da lezzetli kebap yemek istiyorsanız Yeni Hal yakınlarındaki Bayram Kebap Salonu'nu bulmanız lazım. Orayı bulmakta biraz zorlanacaksınız çünkü bir ara sokakta, ama lezzetli kebabın tadına varabilmek için bu zahmete katlanmanız lazım. Şükrü Usta, niye senin sırrın nedir ki senin kebabın çok lezzetli?
Benim sırrım Urfa'nın yani gelmiş geçmiş yani 40 seneden 50 seneden böyle hiç özelliğini kaybetmeyen, yani eski Urfa kebabını yapan, eski Urfa ustasının elinin altında yetiştiğim için eski Urfa kebabının hiç şeyini kaybetmediğim için onun için benim ismim gündemde kaldı ve kebaplarım lezzetli oldu.
Senin şansın iyi bir ustanın yanında çırak olmak mı?
Ben iyi yetiştim.
İyi yetiştin.
Sağ olsunlar yani ustalarımız. Allah rahmet yok, benden bir şey saklamadılar ama ben de çalıştığım her ustanın yanında bir şeyler aldım.
Senden bir şeyi saklamadılar. Bir şeyler öğrendin.
Bir şeyler öğrendim yani.
Urfa'da seni çok tanıyorlar. Kimler? Herkes geliyor buraya galiba kebap yemeye.
Ben Urfa'nın en iyi ustalarının yanında yetiştim.
Onun için çok lezzetli.
Onun için ve kendimi de çok şükür yetiştirdim.
Onun için herkes bilir, herkes de işte samimi, herkesle güzel, herkesle iyi ilişkiler kuran birisiyim. Onun için herkes beni tercih eder.
Peki kebabın etini nasıl hazırlıyorsun? Nereden kullanıyorsun? Hangi hayvan?
Kebabın etini genelde boşluktan, yani kaburga dediğimiz kuzu, etler erkektir genelde, erkek kuzu eti.
Kuzu.
İşte biz onları alıyoruz, etleri getirip gördüğünüz gibi etleri temizliyoruz, kemiğini falan alıyoruz, etleri zırhla çekiyoruz.
Zırhla, zırh önemli değil mi?
Zırh olmasa zaten makine vurduğun zaman yani kebabın bir önemi kalmaz. Yani onun lezzeti bulamaz. Yani şimdi biz gördüğünüz de orada şeyde gösteren şeyden ateşten indirdiğimiz gibi etler lap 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 kendiliğinden kendini bırakıyor. Onun için bizim özelliğimiz bu.
Doğru. Peki ben İstanbul'da acılı kebap istediğim zaman Adana söylerim.
Hı hı.
Acısız dediğim zaman da Urfa derim. Halbuki sizin Urfa'nız isotuyla meşhur, acısıyla meşhur. Sizin kebabınız niye acısız?
Bizim kebabımız acılı isterlerse acılı olur. Acısız isterlerse acısız olur. Ama sonuçta ikisi de Urfa kebabı. Ve ikisi de yuvarlak şişte.
Peki Urfa ile Adana arasındaki fark ne?
Bizim işte Urfa, işte İstanbul, Adana, Antep bu şişi kullanır.
Yassı şiş.
Yası şiş, bizimki yuvarlak şiş.
Yuvarlak şiş.
Biz kendi özümüzün şişi bu.
Peki sizin kebapla Adana kebabı arasındaki fark ne?
Onlar genelde makine vururlar etlerini. Makine vurduğun için alırlar verirler kebabı. Sallarsın, sallarsın, sallarsın. Ne olur?
Adanalılar kızacak, dikkat et sana.
Yok yok kızmazlar yani, gelsinler yani. Ama bizimki ne olur? Bizimki o ateşten yere inene kadar yani dökülür.
Şey diyorlar, siz ona haşhaş mı diyorsunuz?
Haşhaş diyoruz.
Yani şeyden dökülecek. Bir bütün halinde çıkmayacak.
Dökülecek, illa dökülecek. Yok.
Ha.
Çıktığı zaten o haşhaş olmaz yani.
Haşhaş olmaz.
Hı hı.
Peki neler yapıyorsunuz? Burada bir sürü kebap var.
İşte bu Urfa acılı dediğimiz.
Bu Urfa acılı.
İşte bu da yuvarlak şişten.
Evet.
Şimdi biraz sonra tadına da bakacaksınız, tadına doyamayacaksınız. <laughs> Mehmet abi herkese tavsiye ederim.
Bu acılı.
Bu acılı, bu kemeli kebap.
Ha, şunları bir çekimle rahat edelim ya.
Çekin.
Bu şöyle. Bu kemeli kebap.
İşte bu keme dediğimiz,
Keme dediğiniz bu bir çeşit dağ mantarı değil mi?
şimdi daha mantarı ama bunun mantardan farklı Mehmet abi. Şimdi bu nasıl farklı? Bu güz, yani yağmur iyi düştüğü sene bu keme şimşek çakması lazım.
Şimşek çakması lazım.
Bu keme o zaman işte yağmur iyi yağdığı zaman yerden kendiliğinden çıkar. Bu haşhaş işte, bu acısız olan parçası bunun.
Bu
Bu haşhaş işte, o da gördüğünüz gibi işte özenle çalışıyoruz, bunu biliyorsunuz ustalarımızla beraber siz de gördünüz.
burada en değişik elmalı.
Ha, elmalı bu da, bu elma Urfa'nın elması.
Bu elma nerenin elması?
Yani bu elma Urfa'nın elması, elmalı ekşi.
Ekşi mi?
Bunu Urfa'dan da başka kimse Mehmet abi yapamaz bu elmalı kebabı yani.
Bu da Urfa'nın ete geçiyor.
Elmanın ekşisi ete geçiyor ha.
İşte etin yağını da biraz daha verir.
Yağını biraz hafifletiyor ya.
Onun için işte lezzetli oluyor. O da bir başka yani o da bir lezzet.
Beğeniliyor mu bu kebap?
Tabii. Bu ama devam etmez yani. Bir ay sonra o da olmaz.
Elma bitince o da bir şey.
Bitince o da olmaz yani. Yani sakın kimse bizim bu büyük elmalardan kalkıp elmalı kebap yapmasın yani.
Yapmasın ha. Bu özel diyorsun değil mi?
<laughs> Bu özel kebaplı elma.
Kebaplık elma.
Yani kebaplı elma o küçük olur yani. Bir de ekşi olması lazım.
Küçük evet.
Yani o tatlı matlı elmadan oldu mu o zaman olmaz yani. Bu da bizim Urfa'nın domatesli kebabı.
Bu domates.
Yani dışarıda domatesli pek bilmezler. Yani Urfa'nın bu da en eski ve en güzel kebaplarından bir tanesi. Onun da çok özenle hazırlıyoruz. Yani Urfalılar hele hele bunun yani çok çok güzeldi yani domatesli kebap. İşte bu da en meşhur patlıcan kebabımız.
Patlıcanlı. Bu da mevsimlik.
Mevsimlik değil. Yani bir şu var yani şimdi patlıcanlı aslında kışın şeyden yapıyorlar, seradan. Yani sera patlıcanından. Yani şeye bakarsan yani sera patlıcanından patlıcanlı kebap olmaz.
Kebabın gerçek tadını almak için meğerse yerinde yemek lazımmış. Niye bu renk farklılığı var? Bu siyah, bu kırmızı, o daha şey.
Bunlar güneşte karardığı için olur. Fabrikaya verin preste olur. Diğerleri de güneşte karardığı için olur.
Bunlar?
Bunlar da gölgede yapılan biberler.
Ha. Peki şey mi? Hem evde hem fabrikada yapılan mı?
Bunlar fabrikasyondur, ev yapımı içeride.
Ha, daha mı ucuz? Daha mı pahalı ev yapımı?
Tabii daha pahalı. 20 milyondur, 18 milyondur.
Niye farkı var ev yapımıyla fabrika yapımı?
Bu ev yapımı daha özen gösteriyorlar, daha kaliteli. Bunlarda altofaksin olayı yoktur.
Hı. Tabii kurutuyorsun.
Tabii.
Peki çok mu yiyor Urfalılar isotu?
Çok, çok.
Evet. Her evde yapılıyor mu isot?
Tabii evet.
Peki her evde yapılıyorsa siz kime satıyorsunuz?
Biz de sizlere satıyoruz.
<laughs> Turistlere.
Evet. Yerli turistlere.
İsotu baş köşede görüp de bütün Urfalıların sadece acı yediğini düşünmeyin. Urfalılar acı kadar çok da tatlı yerler. Hele tatlıları dünyanın en lezzetli tatlılarıdır. Sarayönü Caddesi'ndeki Badıllı Dedeoğlu baklavacısı bu tatlıları en lezzetli yapan lezzet duraklarından bir tanesi. Mahmut Bey, işe isimden başlayalım. Ne demek Badıllı?
Evet efendim. Badıllı Urfa'da 40 bin nüfus bir aile olup artı Türkiye'nin birçok yerinde, Ankara'da, Konya'da, Hatay'da, Ağrı'da, Erzincan'da yani dağılmış bir büyük bir aile. Badıllı koymamızın sebebi benim babamın ismi Dedo. Dedemin ismi de Dedo. Badıllı ailesinde bize de Dede oğul derler.
Ha.
İsim bu.
Oradan geldi.
Evet, evet.
Peki sizin bir sürü tatlınız meşhur ama iki tane tatlınız var ki dillere destan.
Evet. Evet. Evet.
Bir tanesi peynirli kadayıf, bir tanesi de peynirli katmer tatlısı.
Kadayıf. Katmer tatlısı. Evet.
Şu kadayıftan başlayalım yapımını anlatmaya.
Şimdi kadayıf sabahleyin bize her gün günlük olarak süt gelir. O sütü biz peynir yaparız.
Ne sütü?
İnek sütü. Tabii inek sütü. Yani peyniri biz kendimiz yaparız. Birinci elden. Ondan sonra kadayıf, hazırlanmış kadayıf telimizi hazırlarız. Önce tepsiyi yağlarız.
Neyle yağlıyorsunuz?
Çok az tereyağı, çok az tereyağı, az pekmez.
Ha, pekmezli tereyağı.
Yani tepsi tabii. Tabii. Tepsinin dibine süreriz. Ondan sonra kadayıf telimizi dizeriz. Ondan sonra orta katı geldiğinde peynirimizi güzelce dizdikten sonra üstüne de yine kadayıf telimizi ekleriz. Ocağa veririz. Ocağa verdikten sonra da bir 10-12 dakikada onun pişmesi var. Alt kısmı piştiğinde onu çevirip üst kısmını geldiğinde ondan sonra tekrar bir tereyağı ile etrafına veririz. Tereyağı verdikten sonra bir yine 12-13 dakikada bir pişmesi var. Yani normalde bir 25 dakikada kadayıf tatlımız hazır.
Bu sıcak mı yenir?
Tabii bunun özelliği Peynirli kadayıfın sıcak olması ama şerbetinin soğuk olması.
Peki ben geldim dükkana.
Evet.
Dedim ki bana bir tane peynirli kadayıf getirin.
Evet.
Ne yapacağım? Yok hazırda, soğuk oluyor.
Yok, hazırda zaten peynirli kadayıf hazırda olmaz.
Olmaz.
Özelliği sıcak yenmesi. Bir 10 dakika 12 dakika müşteriyi bekletiyoruz.
Kebapçıda beklediğim tabii.
Evet, aynen, aynen. 12 dakika bir bekleme süresinden sonra güzel sıcak bir peynirli kadayıfı ikram ediyoruz.
Peki künefeden farkı ne bunun?
Ha, bunun künefeden farkı, künefe büyük sinirlerde yapılır. Hazırda bekletilir. Müşteri gelene sunulur. Bizimki öyle değil. Bizimkinin özelliği müşteri istediğinde yapılır. Sipariş.
Peki peynirli başka bir şey koymuyor musunuz içine?
Hayır, hayır, hayır. Yalnızca inek sütüyle yapılmış peynir. Başka bir ilavesi, katkı maddesi yok.
Fıstıklısı da vardı bunun, değil mi?
Tabii, tabii. Peynirinin yanı sıra bir de peynirli fıstıklısını yapıyoruz. O da ayrı bir lezzetli.
Gelelim tatlıların kralına, tatlı katmer tatlısına.
Evet, evet. Evet, evet.
Bunu nasıl yapıyorsunuz?
Bunun özelliği yufkası güzel ince açılır.
Baklava yufkası gibi.
Baklava yufkası.
Nişastayla.
Nişastayla aynen. Aynen baklava türüdür. Yani baklava türünün değişik bir versiyonu. Peynirli versiyonu. Öyle diyelim. Bunun özelliği de yufka açılır. Güzelce incecik. Ondan sonra arasına yine peynir döşenir. Peynirden sonra dilimlenir. Tereyağı verilir. Fırına sürülür.
Bayağı bol tereyağı konuyor değil mi?
Tabii bunun özelliği bol peynirli ve bol tereyağlı ve sıcak olması. Bundan mesela hazır olmaz. Bunun özelliği bir gün önceden, genelde bu peynirli katmerin siparişi bir gün önceden verilir. Bir saat bildirilir. İstendiği saatte, yani günün her saatinde fark etmez. Günün her saatinde biz bunu müşteriye sıcak ikram ederiz.
Mahmut Bey, elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Bizi böyle lezzetli tatlılarla tanıştırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kutsal kentin kutsal tatlıları. Bunların tadına bakmadan ölmemek lazım.
Sabahın 5'inde kebap kokan kent Urfa'dan başka var mıdır bilmiyorum. Çünkü Urfalılar sabahın 5'inden itibaren ciğercilerin tezgahlarının başına üşüşüp kahvaltılarını yapıyorlar. Burada kahvaltı mutlaka ve mutlaka ciğerle yapılıyor, acı biberle yapılıyor. Urfa'da çok ciğerci var. Her köşe başında bir tane ciğerciye rastlayabilirsiniz. Ama bunların en meşhuru İsotçular Çarşısı'nda, Gümrükhan'a giden İsotçular Çarşısı'ndaki ünlü usta Aziz. Aziz Usta, niye sen meşhursun?
Vallahi biz babamızdan devraldık bu mesleği. Babam 67'den başladı. Ben de 90'da devraldım. Onun namını sürdürüyorum ama ben bu kariyerini sarsmadım. Hani o tadı da değişmedi hiç. Aynı tadı veriyoruz. Ciğerimiz tazedir. Günlüktür. Hani ne diyeyim yani.
Şimdi benim gördüğüm bütün ciğercilerde işte iki et, iki ciğer bir yağ, bir ciğer bir yağ. Hepsinde bir malzeme aynı. Ama bir bakıyorsun ki orada lezzet başka, burada lezzet başka.
Bu el tadıdır.
Çünkü ben kime sorduysam seni işaret etti parmaklar.
Allah razı olsun. Yiyenler hep memnun kalmışlar. Onun için yani bugün Türkiye'nin 67 vilayetinde yani. Biz öyle diyelim 67 biliyoruz. Her yerinde bizi söylerler yani.
Sabahın 7'si neredeyse. Senin ciğerler bitmek üzere. Kaçtan beri çalışıyorsun?
4.30'da geliyorum. Saat 9-10 gibi biter işim.
Ondan sonra öyle
Öğlen servisi başlar.
durmadan ciğer mi yiyor Urfalılar?
Urfalılar yani seviyorlar ciğeri. Genel bir şeyimiz yani bu bizim. Ciğer kebabı.
Peki bu ciğeri pişirmenin inceliği var mı?
Var ya.
Nasıl? Bir anlat bakalım, bir ipucu var. Belki ben de ciğerci açarım İstanbul'da.
Şimdi sen değil kim açarsa açsın bu tadı verdiremez yani.
Niye?
El tadı yani. El tadı var ya.
Ha.
Odur yani. Başka bir özelliği yoktur yani. Ama ciğerimiz tazedir yani.
Ne ciğeri? Kuzu ciğeri ha.
Kuzu. Kuzu ciğeri.
Kuzu bitince ne ciğeri kullanıyorsun?
Var yani karışık. Bir zamanlar Urfa'da vardı karışık. Şimdi ama kalmadı yani.
Siz babadan bu mesleği kaptınız. Baban kaç yıldan beri yapıyor?
Babadan. Babam 67'de.
Beri yapıyor bu işi.
67'de yapıyordu, 90'da bıraktı.
Emekli oldu.
He, oradan duvar dibinden emekli oldu yani. <laughs>
Aziz Usta'nın ciğer kebabı öylesine lezzetli ki sabah kahvaltısında da yenilir, akşam yemeğinde de.
Yolüstü Lezzet Durakları Knorr'la yola devam edecek. Yolüstü Lezzet Durakları Knorr'la yola devam ediyor.
Onca lezzetli yemeği hazmedebilmek için okkalı bir mırra içmek lazım. Yalnız mırrayı fazla kaçırmayın, çarpıntı yapabilir. Çok lezzetli ama tıka basa bir lezzet durakları yolculuğunu daha Urfa Kalesi'nin önünde sona erdirdik. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yolüstü Lezzet Durakları gelecek programda da Knorr'la yola devam edecek.